18. Sure Kehf suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd o Allah'a mahsustur ki kuluna kitabı indirdi ve ona hiçbir eğrilik koymadı. Onu dosdoğru bir kitap olarak indirdi ki katından gelecek şiddetli azaba karşı insanları uyarsın ve yararlı işler yapan müminlere kendileri için güzel bir mükafat bulunduğunu müjdelesin. Onlar orada sürekli kalacaklardır. Bu Kur'an Allah çocuk edindi diyenleri de uyarır. Bu hususta ne kendilerinin ne de atalarının hiçbir bilgisi yoktur. Ağızlarından çıkan söz ne büyük bir iftiradır. Onlar yalandan başka bir şey söylemiyorlar. Şimdi onlar bu kitaba inanmazlarsa onların peşinde üzüle üzüle kendini helak mı edeceksin? Biz yeryüzündeki şeyleri kendisine süs olsun diye yarattık ki insanların hangisinin daha güzel amel edeceğini deneyelim. Şüphesiz biz yeryüzünde olanları kupkuru bir toprak yapacağız. Yoksa sen Ashab-ı Kehf'i ve rakibi şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? O gençler mağaraya sığınınca şöyle dediler. Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve bizim için şu işimizden bir kurtuluş yolu hazırla. Bunun üzerine biz de kulaklarını tıkayarak mağarada onları yıllarca uyuttuk. Sonra iki gruptan hangisinin onların mağarada kaldıkları süreyi daha iyi hesapladığını anlamak için onları tekrar uyandırdık. Biz sana onların kıssalarını gerçek olarak anlatacağız. Hakikaten onlar Rablerine iman eden birkaç genç idi. Biz de onların hidayetlerini artırdık. Oranın hükümdarı karşısında ayağa kalkarak dediler ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz ondan başkasına ilah deyip tapmayız. Yoksa saçma sapan konuşmuş oluruz. Şu bizim kavmimiz Allah'tan başka ilah edindiler. Onların ilah olduğuna dair açık bir delil getirselerdi ya, Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? İşlerinden biri şöyle demişti. Madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıkları putlardan ayrıldınız, o halde mağaraya sığının ki Rabbinizin rahmetinden size genişlik versin ve işinizi rast getirip kolaylaştırsın. Onlara baksaydın görürdün ki güneş doğunca mağaralarının sağından dolaşır, batarken de sol taraflarından onları makaslardı. Onlar mağaranın geniş bir yerindeydiler. İşte bu Allah'ın mucizelerindendir. Allah kimi hidayet ederse işte o hakka ulaşmıştır. Kimi de hidayetten mahrum ederse artık ona doğru yolu gösterecek bir dost bulamazsın. Bir de onları mağarada görseydin uyanık sanırdın. Halbuki onlar uyuyakaldılar.
Biz onları sağa sola çevirdik. Köpekleri de girişte ön ayaklarını ileri doğru uzatmıştı. Eğer onları görseydin arkana bakmadan kaçardın ve için korku ile dolardı. Onları bir mucize olarak uyuttuğumuz gibi birbirlerine sorsunlar diye kendilerini uyandırdık da içlerinden bir sözcü şöyle dedi. Ne kadar durup kaldınız? Kimi bir gün ya da günün bir parçası kadar kaldık dediler. Kimi de şöyle dediler. Ne kadar durduğumuzu Rabbimiz daha iyi bilir. Şimdi siz birinizi bu gümüş paranızla şehre gönderin de baksın. Hangi yiyecek daha temiz ise ondan size azık getirsin. Hem çok dikkatli davransın ve sizi kimseye sezdirmesin. Çünkü şehir halkı sizi ellerine geçirirlerse muhakkak sizi taşlayarak öldürürler veya kendi dinlerine çevirirler ki o zaman siz dünyada da ahirette de asla kurtuluşa eremezsiniz. Böylece insanları onlardan haberdar kıldık ki öldükten sonra dirilmenin hak olduğunu ve kıyamet gününde şüphe edilmeyeceğini bildirmek için öylece şehir halkına buldurduk. Onları mağarada bulanlar aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Dediler ki üstlerine bir bina yapın. Bununla beraber Rableri onları daha iyi bilir. Sözlerinde üstün gelen müminler üzerlerine muhakkak bir mescit yapacağız dediler. Ashab-ı Kehf'in sayılarını ihtilaf edenlerden bazıları onlar 3 kişidir, dördüncüleri de köpekleridir dediler. Diğer bazıları da onlar 5 kişidir, altıncıları köpekleridir diyecekler. Her ikisi de bilinmeyen hakkında tahmin yürütüyorlar. Kimileri de onlar 7 kişidir, sekizincisi köpekleridir diyecekler. De ki onların sayısını Rabbim daha iyi bilir. Onları ancak pek azı bilir. Bu sebeple onlar hakkında bu bildirilenler dışına bir münakaşaya girme ve bunlar hakkında hiç kimseye de bir şey sorma. Hiçbir şey için Allah'ın dilemesi dışında ben yarın onu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de ve unuttuğum vakit Allah'ı an ve umarım Rabbim beni doğruya daha yakın olana eriştirir de. Onlar mağaralarında 300 yıl kadar kaldılar ve 9 yılda buna ilave etmişlerdir. De ki onların ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gaybı ona aittir. O ne güzel görendir. O ne mükemmel işitendir. Onların ondan başka bir yardımcısı yoktur. O kendi hükümranlığına kimseyi ortak etmez. Rabbinin kitabından sana vahyolunanı oku. Onun sözlerini değiştirecek kimse yoktur. Ondan başka bir sığınılacak da bulamazsın. Nefsince de sabah akşam rızasını isteyerek Rablerine yalvaranlarla beraber candan sabret. Sen dünya hayatının süsünü isteyerek onlardan gözlerini ayırma. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız nefsinin kötü arzusuna uymuş ve işi hep aşırılık olan kimseye uyma.
Ve de ki o hak Rabbimizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Çünkü biz zalimler için öyle bir ateş hazırlamışız ki duvarları çepeçevre onları içine alacaktır. Eğer feryat edip yardım isteseler erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile cevap verilir. O ne kötü bir içecek ve ne kötü bir dayanma yeridir. İman edip de güzel davranışlarda bulunanlar var ya, şüphe yok ki biz öyle güzel işler yapanların mükafatını zayi etmeyiz. İşte onlara Adn cennetleri vardır. Altlarından ırmaklar akar. Orada altın bileziklerle süslenecekler. İnce ve kalın ipekliden yeşil elbiseler giyerek koltuklar üzerine dayanıp kurulacaklar. O ne güzel karşılık ve ne güzel kalma yeri. Onlara şu iki adamın misalini anlat. Biz bunlardan birine her türlü üzümden iki bağ vermişiz. Her ikisinin etrafını hurmalıklarla donatmışız. Aralarında da bir ekinlik yapmışız. İki bağın ikisine de yemişlerini vermiş. Hiçbir şey noksan bırakmamış. İkisinin ortasında da bir nehir akıtmışız. İki bağın sahibinin ayrıca başka geliri de var. Bundan dolayı bu adam arkadaşıyla münakaşa ederken ben malca senden daha zengin ve insan sayısı bakımından senden daha güçlü ve üstünüm dedi. Adam bu şekilde kendine zulmederek bağına girdi ve şöyle dedi. Bunun hiç yok olacağını sanmıyorum. Kıyametin kopacağını da zannetmem. Şayet Rabbimin huzuruna götürülürsem muhakkak orada bundan daha hayırlı bir sonuç bulurum. Bunun üzerine kendisiyle münakaşa eden arkadaşı da ona şöyle dedi. Seni topraktan, sonra seni bir damla sudan yaratan, daha sonra da seni insan haline getireni mi inkar ediyorsun? Fakat ben iman ederek diyorum ki o Allah benim Rabbimdir. Ben Rabbime kimseyi ortak koşmam. Kendi bağına girdiği zaman bu Allah'tandır, benim kuvvetimle değil, Allah'ın kuvvetiyle olmuştur deseydin ya. Her ne kadar beni malca ve evlatça kendinden az görüyorsan da. Belki Rabbim bana senin bağından daha hayırlısını verir. Senin bağına ise gökten yıldırımlar gönderir de bağın yalçın bir toprak haline gelir. Yahut bağının suyu yerin dibine çekilir de bir daha suyunu çıkarıp bağını sulayamazsın. Derken serveti yok oldu gitti. Bunun üzerine bağına yaptığı masraflara karşı ellerini ovuşturmaya başladı. Bağ çardakları üzerine yıkılmış kalmıştı. Ah keşke Rabbime hiçbir şey ortak koşmasaydım diyordu. Onun Allah'tan başka yardım edecek adamları yoktur ve Allah'a karşı kendi nefsini de kurtaramadı. İşte burada yardım yalnız hak olan Allah'a aittir. Onun verdiği mükafat da daha hayırlıdır, neticede daha hayırlıdır. Sen onlara dünya hayatının misalini ver.
Dünya hayatı gökten indirdiğimiz bir su gibidir ki bu su sayesinde yeryüzünün bitkileri her renk ve çiçekten birbirine karışmış. Nihayet bir çöp kırıntısı olmuştur. Rüzgarlar onu savurur gider. Allah her şeye muktedirdir. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Baki kalacak olan iyi ameller ise Rabbinin katında sevap yönüyle de hayırlıdır. Ümit yönünden de daha hayırlıdır. O kıyamet gününü hatırla ki dağları yürüteceğiz ve yeryüzünü çırılçıplak göreceksin. Bütün insanları mahşerde toplayacağız, hiçbir kimseyi bırakmayacağız. Onlar saf halinde Rabbine arz edilmişlerdir. Allah onlara şöyle diyecektir. Şüphesiz sizi ilk önce yarattığımız gibi bize geldiniz. Fakat size kıyamet için yaptığımız vaadi yerine getirmeyeceğimizi mi sanmıştınız? O gün herkesin amel defteri ortaya konulmuştur. Günahkarların amel defterinden korkarak eyvah bize, bu nasıl deftermiş ki büyük küçük hiçbir şey bırakmadan hepsini saymış dökmüş dediklerini görürsün. Onlar bütün yaptıklarını hazır bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Yine o vakit hatırla ki biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç olmak üzere onlar hemen secde ettiler. İblis cinlerdendi. Rabbinin emrinden dışarı çıktı. Şimdi siz beni bırakıp da iblisi ve soyunu dostlar mı ediniyorsunuz? Halbuki onlar sizin düşmanınızdır. Zalimler için bu ne kötü bir değişmedir. Ben onları göklerin ve yerin yaratılışında ne de kendilerinin yaratılışında şahit tutmadım. Ve hiçbir zaman doğru yoldan çıkanların yardımcı edinmiş değilim. Ve o kıyamet günü Allah kafirlere şöyle buyuracak. Ortakların ve şefaatçileriniz diye zannettiğiniz putlarınızı çağırın. Müşrikler onları çağırırlar fakat kendilerine cevap vermezler. Biz kafirlerle ilahlar arasında ateşten bir engel koymuşuzdur. Günahkarlar ateşi görmüşler de artık ona düşeceklerini anlamışlardır. Fakat ondan kaçıp sığınacak bir yer bulamazlar. Şüphesiz biz bu Kur'an'da insanlara çeşitli manaları türlü misallerle açık olarak verdik. İnsan ise her şeyden çok mücadelecidir. Kendilerine doğru yolu gösteren peygamber geldiğinde insanları iman etmekten ve Rablerinden günahlarının mağfiretini istemekten alıkoyan şey sadece geçmiş milletlerin başlarına gelen felaketlerin kendilerine de gelmesini veya ahiret azabının ansızın göz göre göre gelip çatmasını beklemek olmuştur. Halbuki biz peygamberleri ancak müjdeleyici ve uyarıcılar olarak göndeririz. Kafir olanlar ise hakkı batılla ortadan kaldırmak için mücadele ediyorlar. Onlar ayetlerimizi ve korkutuldukları azabı da alaya almışlardır. Rabbinin ayetleriyle nasihat edilip de onlardan yüz çeviren ve daha önce işlediği günahları unutandan daha zalim kim olabilir? Biz onlardan kalpleri üzere Kur'an'ı anlamalarına engel olan bir ağırlık, kulaklarına da sağırlık verdik. Ey Muhammed! Sen onları doğru yola çağırsan da onlar asla hidayete ermezler.
Bununla beraber rahmet sahibi olan Rabbin çok bağışlayıcıdır. Tevbe eden kullarına rahmeti boldur. Eğer Allah işledikleri günahlar yüzünden onları hemen cezalandıracak olsaydı onlara hemen azap ederdi. Fakat onlara vaat edilen bir zaman vardır ki o geldiğinde Allah'ın azabından bir kurtuluş yeri bulamazlar. İşte zulmettikleri için helak ettiğimiz şehirler. Biz onların helakleri içinde belirli bir zaman tayin etmiştik. Bir vakit Musa genç adamına demişti ki, iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar gideceğim yahut senelerce gideceğim. Bunun üzerine ikisi de iki denizin birleştiği yere vardıklarında balıklarını unuttular. Bu arada balık denizde yolunu bulup kaybolmuştu. İki denizin birleştiği yere geçtikleri zaman Musa genç arkadaşına kuşluk yemeğimizi getir. Gerçekten biz bu yolculuğumuzda epey yorulduk dedi. Adam gördün mü dedi. Kayaya sığındığımız vakit doğrusu ben balığı unutmuştum. Onu hatırlamamı muhakkak şeytan bana unutturdu. O denizde gidip garip bir yol tutup gitmişti. Musa da demişti ki işte aradığımız o idi. Bunun üzerine izlerine dönüp gerisin geri gittiler. Nihayet kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş ve tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Musa ona Allah'ın sana öğrettiği ilim ve hikmetten bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim dedi. Kul dedi ki doğrusu sen benimle asla sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın şeye nasıl sabredeceksin? Musa inşallah beni sabırlı bulacaksın ve senin hiçbir işine karşı gelmeyeceğim dedi. Kul dedi ki o halde bana tabi olacaksın. Ben sana sırrını açıklamadıkça hiçbir şey hakkında bana soru sorma. Bunun üzerine ikisi beraber yürüdüler. Nihayet gemiye bindikleri zaman o kul gemiyi deldi. Musa ona şöyle dedi. Geminin içindekileri boğmak için mi deldin? Doğrusu çok kötü bir iş yaptın. Sen benimle asla sabredemezsin demedin mi dedi. Musa dedi ki unuttuğum şeyden dolayı beni suçlama ve bu işimden dolayı bana bir güçlük çıkarma. Yine gittiler. Nihayet bir erkek çocuğa rastladılar. Kul hemen onu öldürdü. Musa kısas olmadan masum bir cana nasıl kıyarsın? Doğrusu sen çok fena bir şey yaptın dedi. Kul dedi ki doğrusu sen benimle asla sabredemezsin dememiş miydim sana? Musa dedi ki eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam bana arkadaş olma. Hakikaten benim tarafımdan ileri sürülebilecek son mazerete ulaştın. Bunun üzerine yine yürüdüler. Nihayet bir köy halkına varıp oradan yemek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındılar. Derken orada yıkılmak üzere olan bir duvar buldular.
Kul onu hemen doğrulttu. Musa, isteseydin elbette buna karşılık bir ücret alırdın dedi. Kul dedi ki, işte bu seninle benim aramızın ayrılmasıdır. Şimdi sana o sabredemediğin şeylerin iç yüzünü haber vereceğim. Gemi denizde çalışan birkaç yoksula aitti. Onu kusurlu kılmak istedim. Çünkü onların ilerisinde her sağlam gemiye zorla el koyan bir hükümdar vardı. Oğlana gelince onun anası babası mümin kimselerdi. Çocuğun onlara azgınlık ve inkara sürüklemesinden korktuk. İstedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan temizlikçe daha hayırlı ve daha çok merhamet eden birini versin. Duvar ise o şehirde iki yetim oğlana ait idi. Duvarın altında onların bir hazinesi vardı. Babaları da iyi bir kimseydi. Onun için Rabbin istedi ki o iki çocuk ergenlik çağına ersinler ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarsınlar. Ben bunların hiçbirisini kendiliğimden yapmadım. İşte senin sabredemediğin şeylerin iç yüzleri bunlardır. Bir de sana Zülkarneyn'i soruyorlar. De ki size ondan bir hatıra okuyacağım. Gerçekten biz onu yeryüzünde iktidar sahibi yaptık ve ona ulaşmak istediği her şeyi elde etmesinin bir yolunu verdik. Derken o da bu yollardan birini tutup gitti. Nihayet güneşin battığı yere vardığında güneşi sanki kara bir balçıktan batıyor buldu. Bir de bunun yanında bir kavim buldu. Biz ona dedik ki ey Zülkarneyn, onları ya cezalandırırsın veya onların hakkında iyi davranırsın. O da demişti ki kim haksızlık ederse muhakkak ona azap edeceğiz. Sonra Rabbine geri döndürülecek ve o da onu görülmemiş bir azapla cezalandırır. Ama her kim de iman edip iyi iş yaparsa buna da en güzel mükafat vardır. Biz ona dünyada kolaylık gösteririz. Zor işlere koşmayız. Sonra Zülkarneyn yine bir yol tuttu. Nihayet güneşin doğduğu yere ulaşınca onu bir kavim üzerine doğar buldu ki onlar için güneşe karşı bir örtü yapmamıştık. İşte Zülkarneyn'in kudret ve saltanatı böyleydi. Biz onun yanında olan her şeyi bilgimizle kuşatmıştık. Sonra yine bir yol tuttu. Nihayet iki dağ arasına ulaştığında onların üstünde hemen hiç söz anlamayan bir kavim bulmuştu. Dediler ki ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu yerde fesat çıkarıyorlar. Onun için bizimle onlar arasında bir set yapma şartıyla sana bir vergi versek olur mu? Dedi ki Rabbimin bana vermiş olduğu servet ve saltanat sizin verdiğiniz şeylerden daha hayırlıdır. Bana maddi yardımda bulunun da sizinle onların arasında en sağlam seddi yapayım. Bana demir kütleleri getirin. Nihayet dağın iki ucunu denkleştirdiği vakit ateş yakıp körükleyin dedi. Demiri bir ateş koru haline getirince bana erimiş bakır getirin, üzerine dökeyim dedi. Artık Yecüc ve Mecüc bu sette ne aşabilirler ne delebilirler. Zülkarneyn dedi ki bu Rabbimin bir lütfudur. Rabbimin vaadi geldiği vakitte onu dümdüz yapacaktır. Rabbimin vaadi de haktır. Biz o gün onları bırakıvermişizdir. Dalgalar halinde birbirlerine girerler. Sura da üfürülmüştür. Böylece onların hepsini bir araya toplamışızdır. Cehennem o gün kafirlere öyle bir göstereceğiz ki onlar Onlar ki beni hatırlatan ayetlerimizden gözleri bir örtü içindeydi. İşitmeye de tahammül edemiyorlardı. O kafirler beni bırakıp kullarımı dosta edineceklerini mi sandılar? Doğrusu biz cehennemi o kafirlere bir konukluk olarak hazırladık. De ki amelleri en çok boşa gidenleri size bildirelim mi? Onların dünya hayatında çalışmaları boşa gitmiştir. Oysa onlar güzel işler yaptıklarını sanıyorlardı. İşte onlar Rablerinin ayetlerini ve onun huzuruna çıkacaklarını inkar etmişlerdi de bu yüzden iyilik altında yaptıkları bütün amelleri boşa gitmiştir. Artık kıyamet günü onlar için hiçbir ölçü tutturmayız. İşte böyle onların cezaları cehennemdir. Çünkü inkar etmişler ve benim ayetlerimi, peygamberlerimi alaya almışlardır. İman edip salih amel işleyenlere gelince onlar için Firdevs cennetleri konak olmuştur. İçlerinde ebedi olarak kalacaklar, oradan hiç ayrılmak istemeyeceklerdir. De ki eğer Rabbimin sözlerini yazmak için deniz mürekkep olsa, Rabbimin sözleri tükenmeden önce deniz muhakkak tükenecekti. Bir misli daha yardımcı getirsek bile. De ki ben de sizin gibi ancak bir beşerim. Ne var ki bana ilahınızın ancak bir ilah olduğu vahyolunuyor. Onun için her kim Rabbine kavuşmayı arzu ederse iyi amel işlesin ve Rabbine yaptığı ibadete hiç kimseyi ortak etmesin. Şüphesiz ki Allah doğruyu söyledi.